Bakara Suresi 63 ile 66. ayetler. Medine'de Hicri 2. yıl. Bu ayetler, İsrailoğullarının Allah'a verdikleri sözü tutmamaları ve bunun sonucunda uğradıkları cezayı anlatır. Allah'ın emirlerine uymamanın sonuçları vurgulanır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hani sizden kesin söz almış ve Tur Dağı'nı üzerinize kaldırmıştık. Size verdiğimizi kuvvetle tutun ve dinleyin demiştik. Onlar da, dinledik ve isyan ettik dediler. Küfürleri sebebiyle buzağı sevgisi kalplerine içirilmişti. De ki, eğer iman etmişseniz, imanınız size ne kötü şey emrediyor. Fakat siz, bundan sonra da yüz çevirdiniz. Eğer Allah'ın üzerinizdeki lütfu ve rahmeti olmasaydı, mutlaka ziyana uğrayanlardan olurdunuz. İçinizden cumartesi günü haddi aşanları elbette bilirsiniz. Biz de onlara, aşağılık maymunlar olun dedik. Bunu, hem o zamanki hem de sonradan gelecek olanlar için ibret verici bir ceza ve takva sahipleri için bir öğüt kıldık. Yüce Allah doğru söyledi.